Asil olan kurtarıcıya saygı duyar. Soysuz olan ise kurtarıcıya hakaret eder. Yıllar önce Hanzade Sultan'ın vefatı sırasında evde dua okunacak. Dua için Murat Bardakçı gidiyor, Kani Karaca'yı davet ediyor. Eve girerlerken rahmetli Kani Karaca gözleriyle görmediği için biraz yüksek sesle e, konuşurdu. Murat Bardakçı'ya dönüyor, diyor ki Muratçım diyor, biz diyor bütün diyor bu diyor cenaze dualarında diyor Atatürk'e, Mustafa Kemal Atatürk'e ve diyor şehitlerimize de diyor dua ederdik diyor. Ama herhalde bu diyor Osmanlı ailesinin bir cenazesi olduğu için diyor burada Atatürk adını anmamak mı gerekir diyor. Neslişah Sultan bunu yüksek sesle söyleyince Murat'a söylerken rahmetli Kani Karaca nur içinde yatsın, Neslişah Sultan geliyor e, yanına, diyor ki olur mu Kani Bey diyor. Tabii ki diyor Mustafa Kemal'i de diyor şehitlerimizi diyor burada diyor rahmetle anacağız diyor, onlara da dua edeceğiz. Bunu söyleyen sürgünden dönen Neslişah Sultan. Çünkü son derece asil bir kadındı. Şöyle demişti. Evet doğru. Mustafa Kemal bizi ülkemizden, topraklarımızdan sürdü. Ama bu ülkeyi de kurtardı. O olmasaydı durum çok daha kötü olurdu. Bu ülkeyi kurtaran, Türklere bir vatan sağlayan da odur diyerek her zaman saygı gösterirler. Çünkü asalet bunu gerektirir. Bizimle beraber, benim ölümümle beraber hanedan sona ermiştir artık diyen Neslişah Sultan Atatürk'e her zaman minnet duymuştur. Çünkü soysuz değil, dost soylu. Bu kadar.